Merhaba YouTube, videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Can var yanımda. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk.
Öncelikle. Aracımız Clio. 1 mi geçiyor 2 mi? Clio 2 mi?
Clio 2 diye geçiyor.
Clio 2 diye geçiyor. 2001 model 1.4 RXT paket en dolusu 185 binde. Otomatik bir aracımız, sunrooflu modeli. Can benim yakın arkadaşım. Kendisi yaklaşık bir 10 senelik bir muhabbetimiz var. İlkokuldan beri diyelim. Kendisi de arabaya ilgili olduğu için bir muhabbetimiz var, samimiyetimiz var. Onunla bir Clio'su var. İşte toplamadan önce benden birkaç fikir aldı. Beraber toplayalım kanka vesaire diye. Şimdi araç bitti. Boyadan önceki halini fotoğraflarını koyarım ama boyandığı zamanki videoları ya da boyadan önceki videolar, yapım aşamaları tek tek yok maalesef. Birkaç yoğunluktan dolayı ben gidemedim. O da çok kamera işlerinden anlamadığı için yapamadık. Araç komple boyandı. Araç boyanmadan önce boyasız, kazasız, hatasız bir araç. Hatasız demeyelim. Hatasız demek yanlış olur aslında. Birçok hatası vardı. Güneş yanıdır vesaire. Ufak tefek göçükleri vardı. Ama kazası olan bir araç değildi. Boyasız bir araçtı. 2001 model dediğim gibi. Araç komple boyandı. Komple boyanmasının dışında buralar piyano bileğe boyandı. Zaten detaylı yakından video fotoğraflarını koyacağım. Videosunu ve fotoğraflarını. Buralar piyano bileğe boyandı. Parlak siyah. Jantlar yine gun metal dediğimiz silah rengi diye geçiyor aslında da. Füme tarzı bir renge boyandı. Ufak tefek eksikleri var hala. Onları da ben müsait olduğumda sürece beraber videoyu alacağız kendisiyle. Amerikan park eksiği var mesela ya da ne bileyim jant göbeklerinde falan birkaç sıkıntısı var. Ufak tefek boya hataları var. İşte onlar düzeltilecek. İşte döşeme geliyor araca. Onun da videosunu ekleyeceğim. Döşemeler yapılıyor. Cam filmi vesaire yapılıyor. Dediğim gibi onların videosunu çekemedik. Her şeyin videosu yok. Bu videoda bir Clio'nun toplamak ne kadar? Aslında toplamak çok doğru olmaz ama araba zaten haşat bir durumda değildi. Bir Clio'yu adam haline getirmek, adam gibi binilebilecek bir hale getirmek ne kadar, nasıl süreçte gerçekleşiyor, ne kadar zamanda gerçekleşiyor, ne kadar bütçe ayırmak gerekiyor, bunları konuşacağız. Söz sende şimdi. Boyaya vermeden önceki fotoğraflarını koyacağız dediğim gibi. Araç boyandı. Ne kadar harcadın boyaya?
Jantlarla birlikte 5000 TL'yi buldu bana.
Jantlarla birlikte 5000 lira. Dediğim gibi piyano bilekler dahil. Jantlar ve piyano bilekler harici ortalama 4200 lira gibi bir rakam çıkıyor size. Bu sonradan keyifli olarak yapılan işler. O 800 liralık bölüm. 4200 lira gibi boya işçiliği oldu. Bu tabi yerden yere göre değişebilir. Boyanın kalitesi olur, verniğin kalitesi olur, ustanın işçiliği olur. Biraz ortam sıkıntılı, kusura bakmayın. İşte burada el freni çekenler mi dersiniz falan. Takılıyorlar öyle işte kafalarına göre.
Dediğim gibi keyfi işler var araçta. 4200 lira, 4000 lira. Kimisi 6000 lira fiyat verdi.
Aynen 6000.
6-7 bin liralardan bahsedenler oldu boy olarak. Ha, tabii ki işçilikleri çok daha iyidir. Kimseye lafımız yok ama aracın durumu belli. Zaten 30 bin lira, 40 bin lira anca eden bir araç olduğu için 6-7 bin lira boyaya vermenin hiçbir mantığı olduğunu düşünmedik. Ha, boyası zaten detaylı videolarını ekleyeceğim yakında. Hani öyle çok şey değil. Ufak tefek hataları var. Onları da zaten boyacı ustamızla konuştuk. Halledeceğiz. Videoda görünen hatalar olabilir. Yoruma hemen çökmeyin, eleştirmeyin. Onları halledeceğiz yavaş yavaş işte. Cam filmlerinden bahsettik. Cam filmlere ne kadar vermiştik?
Aynalı yaptırmıştık 350 liraya.
Aynen bir gece boyunca aradık o aynalıyı da. Çünkü kimse aynalı yapmıyor. Aslında tam aynalı denilmez de. Ne deniyordu? Duman siyahı mı?
Aynen dumanlı.
Duman siyahı gibi bir renkten söz ettiler. İşte bunu yaptırın daha iyi olur. Aynalı eskide kaldı vesaire diye. Biz de onun peşinde bir gün boyunca dolaştık. Atatürk Otosanayi'ye gittik. Yanında eski sanayi sitesi var. İstanbul'da yaşıyoruz biz bu arada. İşte bayağı bir gezdik. En sonunda Arşabak'ta bir yere yaptırdık aslında. Meğerse çok yakında bir yerdeymiş. Cam filmlerini hallettik. İşte ufak tefek stickerlar var araçta. Arkadaşın kendi tercihi tabii, benim aracım olmadığı için. Stickerlara ne kadar verdi toplamda?
Toplamda 200-250 de stickerlara gitti.
Aynen yaklaşık bir 15-20 tane kadar sticker var araçta. Onlar da 200-250 lira civarı tutmuş. İşte LED neon alındı araca. Sis ve farlara. Şu an Amerikan Park modülünde bir arıza var. Eski bir modül olduğu için tekrar değiştireceğiz biz o modülü. O yüzden farlar yanık değil. Onun da videosunu eklerim size. Sis ve farlara ne kadar vermiştin sen?
Sisler üsttekiler led xenon almıştık 200 liraya.
Evet.
Alttakiler eski tip beyinli xenonlardan, aküden takviye alanlar. Onlar da 150 liraya buldu.
Beyaz renk. Hani öyle şey bir şey değil. Altlar sisler deli mi abi?
Deli mavi. Daha onlar takılmadı. Montaj edilecek.
Aynen. Onlar daha takılmadı. Dediğim gibi işte yavaş yavaş toparlanma aşamasında araç. Hani onları zaten yavaş yavaş montaj olarak ekleyeceğim belki videoya. Müsait olursam tabii, söz vermiyorum ama müsait olduğum sürece eklemeye çalışacağım videolara işte. Birlikte yine aksente yapmıştık bizim aksenteraya. Kaliper kapaklarını krikoya kaldırıp arabayı boyamıştık. İşte fosfor renk, fosforlu sarı, fosfor sarı mı yapacak?
Evet.
Fosforlu sarı yapılacak. İşte o işi var. Renault'un Renault Sport olarak geçen bir renk var. Tutturabilirsek onlar var. Kemerleri sarı yapma düşüncemiz var ama iyi bir fiyat vermişler. Kaç paraydı?
500 liradan başlattılar.
500 lira fiyat çektiler. Yani bir kemere 500 lira vermek mantıklı mı, akıl işi mi? Çok bilemedik açıkçası. O yüzden karar veremedik.
Neden bahsedeceğiz başka?
Yapılan mekanik fiyatlar var. Şanzıman bakımları var otomatik vites olduğu için.
Aynen, yapılan mekanik birkaç şeyler var işte, otomatik vitestir, ön takımdır vesaire. Sen tek tek anlat abi, neler yaptırdın? Sen bu aracın 5 yıldır sahibisin ortalama.
Evet, 5 yıldır bizde araç.
5 yıldır 30-40 bin kilometredir çok gezen bir araç değil. 30-40 bin kilometredir arkadaşlarım kullanıyor. Annesi de kullanıyor bunu. Otomatik olduğu için zaten tercih ettiler o yüzden. 4 ileri klasik bir otomatik şanzımanı var. Yavaş da olsa ama sorun çıkartmadı bildiğim kadarıyla hocam.
Yok, bana hiç sorun çıkartmadı. Ya işte bir ara vites değiştiricisi problemi çıkardı. O da ortalama 200-300 liraya halloldu.
Kameraya bakarak. Keseceğim buraları da kameraya bakarak.
Tamam.
Ne demiştin sen?
Vites sorunu olduydu.
Hı hı.
Vites değiştiricisini değiştirdik. Bir beyin halinde 200-300 liraya bir mal oldu. Başka da bana şanzımandan sorun açmadı.
Motor olarak bir şey çıktı. Motor zaten 1.4 motor, klasik, her zaman herkesin bildiği, her yerde böyle ustasının olduğu, bakkalda bile parçasının olduğu aslında bir motor.
98 lira.
Ama aracın diğer Clio'lardan ayrılan bir özelliği var. Araç 16 valf Megane motorlu. Genelde 8 valf olarak geliyor. Benim dedemde de var. Sedanı var bunun. Belki onunla da içerik gelebilir. Araç İstanbul dışında olduğu için çok içerik gelmiyor araçla ilgili. Hiç içerik gelmiyor daha doğrusu da. Bu sene belki içerik gelebilir. Onun motoru 8 var. Buna göre çok çok sesli çalışan ve nasıl söyleyeyim, gidişi daha farklı olan bir araç. Yani daha ivmelenmesi yavaş olan bir araç ve bu araç bindiğiniz zaman 8 valve'e göre çok daha pürüzsüz ilerleyen bir araç. Yani sessizliği olsun, gidişatı olsun vesaire çok daha pürüzsüz bir araç. 8 valve'e göre. Motorda bir sıkıntı çıkmadı dedi.
Yok, motorda bana bir sıkıntı açmadı araç.
En son işte ön takıma girdi herhalde.
Evet, rot başları, rot kolları, aks kafaları ötüyordu.
Onlara ne kadar harcadın?
Onları yaptırdım. Solenoid valve'lerini değiştirdim. Ortalama bir 2700'de onlara gitti. Zaten solenoid valve'leri tuttu 1000 lira.
2000.
Geriye kalan 1700-1500 lira da aks kafaları falandı.
Ya işte dediğim gibi fiyatlar tabii şu an bana makul görünüyor. Geliyor şöyle ki bizde biliyorsunuz bir de Qashqai var. Ona göre fiyatları çok çok uygun fiyatlar.
Evet.
Tabii ki bir olmasını beklemeyiz ama hani ön takımdır, Selenoid Vice'dir, bilmem nedir. Hani daha uygun yapan yerler vardır. Ben iddia etmiyorum daha uygun olduğunu ama yani maliyeti ve yürütmesi düşük olan bir araç açıkçası. Yani zaten alt sınıf fiyatı da belli. Düşük bir araç olduğu için öyle çok sahibini üzecek bir araç değil. Sorunu, kronik sorunları olan bir araç da değil öyle. 2700 de dedim. LPG sistemini sen çıkartmayı düşünüyorsun galiba.
Evet, LPG'yi çıkartmayı düşünüyorum. Araç benzinli daha konforlu ve daha ivmelenmesi yüksek.
Aynen, bir LPG çıkartma düşüncemiz var. Belki LPG sistemi de çalışıyor aslında. Sıralı sistem LPG var. Atiker miydi?
Atiker takılı, evet.
Atiker'in sıralı sistem LPG'si var.
Aslında hani bir sıkıntısı yok ama hani arkadaşım benzinli tercih ediyor. Para biraz bol. <laughs> Para çok olunca öyle oluyor. Para çok olduğu için de benzinli falan binmek istiyor. Bakalım ona da belki söküm falan olursa onun da videosunu çekeriz. Onun dışında sen egzoz yaptırmak istiyorsun.
Evet, aç kapa vanalı bir egzoz yaptırmak istiyorum.
Egzoz yaptırmak istiyor. Şöyle çok egzoz yaptıran adam var. Çok egzoz yapan usta da var. Ama yani nasıl söyleyeyim size, biz açıkçası ikimiz Honda'nın o VTEC seslerinden gelen böyle cızırtı şeklinde, vızıltı şeklinde gelen seslerini hiç sevmiyoruz. Çok kişi de ona benzer şeyler yaptığı için genelde piyasada o tür şeyler sevildiği için haliyle onlar da o tür seslere yöneliyorlar. Biz öyle bir şey istemiyoruz. O yüzden şu an araştırma halindeyiz. Kınalı Sprint var. Belki diğer YouTube kanallarından bilirsiniz. Bilindik diye. Hani oradan birkaç fiyat aldık. Araştırma halindeyiz. Belki egzoz gelirse gelebilir. Araç 2001 model makyajlı stop var aracın üstünde. 2005-2006'larda gelen stoplar değil mi?
Aynen 2005-2006'larda.
İşte bir üst makyajlanan kasanın stopları var. Ona bir accent değil gibi folyo projesi düşünüyoruz. İşte şu an tasarlama halinde. Aslında birkaç tasarım yaptık ama işte onu çizime dökmek vesaire falan biraz uzun sürecek. Onu da yaptıktan sonra inşallah Clio piyasasına sürmeyi planlıyorum. Clio ailesinde faydalanması açısından böyle araçları daha çok özelleştirmek açısından, daha iyi bir görünüme kavuşturmak açısından öyle bir projemiz var. Şu an onun çalışması içerisindeyiz. Başka ne kaldı söylemediğimiz? Sunroof'u yaptıracaksın herhalde. Sunroof'un bir fitili değişmişti değil mi?
Sunroof'un fitilleriyle ayakları değişecek. Bir onlar kaldı sadece araçta.
Onların ücretleri ne kadar?
Fitile 150 milyon dediler ortalama. Ayakları da 200 milyon ortalama bir işçilikle birlikte onlar da 500'ü bulur.
350, 400, 500 o civarlarda bir şey. Bu zamana kadar hani yaklaşık bir senedir bozuk ama değil mi senin sunroof?
Aynen, bu zamana kadar benden önceki de hiç sunroof bakımı yaptırmadığı için sunroof'un ayakları yağsız kalıyor. Yağsız kalınca da aç kapa yaparken kırılıyor.
Aynen. Yani sunroof'lu alıyorsanız bakım yaptırmak zorundasınız diyelim bir süre sonra. Araç 20 yaşında. Hani bir 15 sene sonra patlak vermeye başlıyor. Araç ilk geldiğinde ben binmiştim bu arabaya. Hani gayet açılıyordu. Bir sıkıntısı yoktu ama ufak tefek sesler gerekiyordu. Sesler geliyordu ya da ne bileyim elinizle yukarı ittirmeniz falan gerekiyordu. Bakım istiyordu açıkçası. Bakım onlar da yaptırmadı. Bakım yaptırmayınca patladı en sonunda.
Yaptırmadık.
Şimdi yine açılıyor. Açık şu anda zaten de. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Açık şu anda da hani biraz ittire kaktıra açıyoruz, öyle söyleyeyim. Onu halledeceğiz. Onun dışında herhangi bir masraf yok. Dediğim gibi işte video kusurları falan, boya kusurları falan düzeltilecek.
Davetsiz bir misafirin ardından. Neyse devam edelim diyerek gördüğü halde geldi ama neyse. Onun dışında yapılacak bir şey yok. Dediğim gibi tekrar videosunu çekeceğim. Kaç defa dedim ben de bilmiyorum. Kusura bakmayın. İlk defa şu an bu çekim platformunu kullanıyoruz aslında. Hani ben de ilk defa yüzümü gösteriyorum videoda. O yüzden biraz heyecan var. İlk defa konuşuyoruz çünkü. O da ilk defa kamera karşısına çıkıyor.
Evet.
Böyle bir yerde ilk defa, yani ne bileyim, çok uygun bir ortam değil açıkçası. Çok amatörüz bu konularda. O yüzden bizi biraz mazur görün. Affedin hatamız varsa.
Ya.
Ya APP plakalar geldi. Benim araçta da var. Bunu daha yeni taktık. Aynı yerden yaptırdık. Ben taktım ama videosu gelir mi bilmiyorum. Açıkçası bir önceki videoda vardı çünkü benim plexi plakalık videom vardı. Onda bahsetmiştim. Tekrar videosu gelir mi bilmiyorum. Aynı yerden yaptırdık. Ben sadece plakalığım olduğu için APP plaka yaptırdım. Benim önceki APP'lerim mühürsüzdü. Mühür olmadığı için muayenede ve çevirmede sorun oluyor. Bir sürede APP olmadan gezdim. Ceza muhabbetleri vardı. Hatta bir ara film sökülmeye kadar gitti yani işte.
Aynen.
Çok büyük boyutlara ulaştı. Yani adamlar direkt modifiye yasaklamaya falan kalkmaya başladılar.
Aynen.
Direkt bize düşman olarak gördükleri için, serseri olarak gördükleri için hani o yüzden APP'de biraz tereddütlüyüm ama şu an korona falan gündemde olduğu için biraz daha ortalık o yönlere kaydı. Otomobil camiasına biraz daha ellerini çekmiş durumdalar. O yüzden ben de APP yaptırdım tekrardan. Mühürlü. Ön taraf kare olacak şekilde. Arkalar yine dikdörtgen. Aynı yerden yaptırdık. Sen plakalık yaptırdın. Plexi plakalık.
Aynen.
Plaka bir de ayna süsü yaptırdın. Ne kadar verdi toplamda?
Aynı fiyat. Toplam 180 lira verdim hepsine.
180 lira verdi. Ben 90 liraya kendi plakalarımı yaptırdım. Demek ki ortalama 90 lira, 80 lira da o ayna süsleri falan tutuyor. Ayna süsü, plexi plakalık vesaire. İşçilikleri kaliteliydi işte. İşçilikleri kaliteliydi. Onu da zaten videoda göstereceğim. Bu şekildeydi. Bahsetmediğimiz bir şey kalmadı herhalde.
Yok hayır kalmadı ya.
Başka bir şey kalmadı. Aracımız bu şekildeydi. Dediğim gibi keyfe keder boyatıldı aslında. Zaten boyadan önceki videoları da var. Daha güzel bir görünüm elde edebilmek için ses sistemi yapılacak araca.
Ses sistemi gelecek aynen ya.
Hangi hoparlör kullanacak? Ben çok anlamıyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşım daha çok biliyor da. Hangi hoparlörlere gelecek mesela?
Massive'in arkaya 4 takım toplam midrange'leri gelecek 20 santimden. Dom tweeter'ları olsun, kabartmalı, polyester, pandizotları olsun. Hepsi özel yapım olacak. Şu an onların da projesi çizildi. Aracın üstünde bir prova yapılacak. Panzotçu da panzotlar. Ona göre kaliteli bir ses sistemi de gelecek yakında.
Aynen. Ses sistemi de gelecek. Ortalama 6-7 bin liralık bir ses sistemi olacak.
Biraz pahalı. Benim yine gerek görmediğim ama kendisinin bu işlere çok meraklı olduğu bir konu. Yani benim Era'da zaten ses sistemi yok da belki ileride ben de düşünebilirim. En azından hoparlörün içini değiştirmek amacıyla hani böyle bastır falan koymam ama belki ileride onlar da gelebilir. Bahsedeceklerimiz bu kadardı. İsterseniz şimdi aracın video görüntüleriyle sizi baş başa bırakayım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.